Allah'tan başkasından yardım istemek. Sual. Biz bir insan olarak herkesten yardım istiyoruz. Allah'tan başkasından ne türlü olursa olsun yardım istemek şirktir diyorlar. Bunun caiz olan ve olmayan kısımları nedir? İstigase, istiane, tevessül, teveccüh, vesile ne demektir? Caiz olanı ne, caiz olmayanı nedir? Cevap. Hepsi caizdir. Caiz olmayan tek şey, Allah'tan başkasını yaratıcı bilmek, Allahü Teala dilemeden onun kendiliğinden fayda ve zarar verebileceğine inanmaktır. Normal bir Müslüman da zaten Allah'tan başkasını yaratıcı bilmez. Şimdi bu hususların hepsini örneklerle açıklayalım. İstigase, şefaat dileme, yardım isteme, Allahü Teala'dan bir isteğin, dileğin yerine gelmesi için peygamberleri ve evliya zatları sevdiği kullarını vesile ederek, yani araya koyarak isteme, yalvarma, dua etme demektir. Bir hadis-i şerif meali şöyledir. Kıyamette insanlar önce Adem, sonra Musa ve sonra Muhammed aleyhisselam ile istigase ederler. İstigase olunan, yardım istenilen ve yardımı yaratan yalnız Allahü Teala'dır. Ancak peygamberler, evliya zatlar, salih kullar ve benzerleri birer vasıtadır, vesiledir. Yani sebeptir. İstenilen şeyi yaratansa yalnız Allahü Teala'dır. İmam-ı Sübki buyuruyor ki, Resulullah'la tevessül etmek, yani istigase etmek, ondan şefaat istemektir. Buysa güzel bir şeydir. Önceki ve sonraki İslam alimlerinden hiçbiri buna karşı bir şey dememiştir. Yalnız İbn Teymiyye bunu inkar etti. Böylece doğru yoldan ayrıldı. Kendinden önce gelen alimlerden hiçbirinin söylemediği bir bid'at çıkardı. Bu bid'atiyle Müslümanların diline düştü. Vehhabiler Allah'tan başkasından yardım istemek, ona sığınmak şirktir diyorlar. Allah'tan başkasını yaratıcı bilmek şirktir. Bunu bilmeyen hiçbir Müslüman yoktur. Fakat başkasından da istigase olunacağını mecaz olarak söylemek caizdir.
Çünkü bir ayet-i kerime meali şöyledir. Onun kavminden olan düşmanına, Kıpti'ye karşı, ondan, yani Musa aleyhisselamdan istigase, yardım istedi. Kasas suresi on beşinci ayeti. Hadis-i şeriflerde de buyuruldu ki, Ya Rabbi, senden isteyip de verdiğin zatların hatırı için senden istiyorum. Çölde yalnız kalan kimse bir şey kaybederse, ey Allah'ın kulları bana yardım edin desin. Çünkü Allahü Teala'nın sizin göremediğiniz kulları vardır. Yardım isteyen kimse, ey Allah'ın kulları bize yardım edin desin. Son iki hadis-i şerif, yanında olmayan kimseye seslenerek ondan yardım istemeyi emretmektedir. İmam-ı Birgivi buyuruyor ki, bir hadis-i şerifte, bir müminin kabrini ziyaret ederken, Ya Rabbi, Muhammed aleyhisselam hürmetine buna azap yapma denirse, Allahü Teala kıyamete kadar azabını durdurur buyurulmaktadır. Kabirdeki ölüde his bulunduğunu bildiren çok hadis-i şerif vardır. Eshab-ı kiram ve tabiîn-i ızam, kabri saadeti ziyaret ve istigase ederdi. Bunun için çok kitap yazılmıştır. Hısnül Hasin kitabında, duanın kabul olması için peygamberleri ve salih kulları vesile etmelidir buyruluyor. İmam-ı Sübki Hazretleri, Resulullah'ı ve evliyayı ziyaretin ve ruhlarından istigase etmenin caiz olduğunu ispat etmektedir. İstiane. İstiane de yardım istemek demektir. Resulullah Efendimiz'den ve evliyadan şefaat istemek, istiane yani yardım istemek, Allahü Teala'yı bırakmak, onun yaratıcı olduğunu unutmak demek değildir. Bulut vasıtasıyla Allahü Teala'dan yağmur beklemek, ilaç içerek Allahü Teala'dan şifa beklemek, top, bomba, füze, uçak kullanarak Allahü Teala'dan zafer beklemek, hep Allahü Teala'dan istianedir. Bunlar sebeptir. Allahü Teala her şeyi sebeple yaratmaktadır. Bu sebeplere yapışmak şirk değil, dinin emridir. Peygamberler hep sebeplere yapıştılar. Allahü Teala'nın yarattığı suyu içmek için çeşmeye, onun yarattığı ekmeği yemek için fırıncıya gidildiği ve Allahü Teala'nın zafer vermesi için savaş vasıtaları ve talim terbiye yapıldığı gibi, Allahü Teala'nın duayı kabul etmesi için de peygamberin, evliyanın ruhlarına gönül bağlanır.
Allahü Teala'nın elektromanyetik dalgalarla yarattığı sesi almak için radyo kullanmak, Allahü Teala'yı bırakıp bir kutuya başvurmak değildir. Çünkü radyo kutusundaki aletlere o özellikleri, o kuvvetleri veren Allahü Teala'dır. Allahü Teala her şeyde kendi kudretini gizlemiştir. Müşrik puta tapar. Allahü Teala'yı düşünmez. Müslüman sebepleri, vasıtaları kullanırken sebeplere, mahluklara tesir, hassa veren Allahü Teala'yı düşünür. İstediğini Allahü Teala'dan bekler. Geleni Allahü Teala'dan bilir. Kıpti'den kurtulmak için Musa aleyhisselam'dan istigase eden, yani yardım isteyen kişinin yardımını bildiren ayet-i kerimenin manası da böyle olduğunu göstermektedir. Müminler her namazda Fatiha suresini okurken, Ya Rabbi, dünyadaki arzularıma, ihtiyaçlarıma kavuşmak için maddi, fenni sebeplere yapışıyor ve bana yardım etmeleri için sevdiğin kullarına yalvarıyorum. Bunları yaparken ve her zaman dilekleri verenin, yaratanın yalnız sen olduğuna inanıyorum. Yalnız senden bekliyorum demektedir. Her gün böyle söyleyen müminlere müşrik denilemez. Peygamberlerin, evliyanın ruhlarından yardım istemek, Allahü Teala'nın yarattığı bu sebeplere yapışmaktır. Bunların müşrik olmadıklarını, halis mümin olduklarını Fatiha suresinin bu ayeti açıkça haber vermektedir. Vehhabiler maddi, fenni sebeplere yapışıyor. Nefislerinin isteklerine kavuşmak için her vesileye, her çareye başvuruyorlar. Peygamberleri ve evliyayı vesile edinmeye de şirk diyorlar. Tevessül. Bir isteğin, bir maksadın hasıl olması için bir şeyi vesile, sebep yapmak demektir. Allahü Teala'nın sevdiklerini araya koyarak, onların hatırı, hürmeti için diyerek dua etmek veya bu suretle yapılan duaya denir. İstigase ve teşeffu da denir. İmam-ı Sübki buyuruyor ki, Resulullah Efendimizle tevessül etmek iki türlü olur. Birincisi, onun yüksek mertebesi, bereketi için Allahü Teala'dan istemektir. Böyle dua ederken tevessül, istigase ve teşeffu sözlerinden her biri kullanılabilir. Üçü de aynı şeyi bildirmektedir.
Bu kelimeleri söyleyerek dua eden, Resulullah'ı vesile ederek Allahü Teala'dan istemektedir. Onu vasıta kılarak Allahü Teala'dan istigase etmektedir. Dünya işlerinde de bir kimseden onun çok sevdiğini vesile ederek bir şey istenilince hemen vermektedir. İkincisi, dileğe kavuşmak için Resulullah'ın Allahü Teala'ya dua etmesini ondan istemektir. Çünkü o, kabrinde diridir. İstenileni duyup anlar ve Allahü Teala'dan ister. Kıyamet günü de şefaat etmesi istenilecek ve şefaat edecektir ve şefaati kabul olunacaktır. Şihabüddin Remli Hazretleri buyuruyor ki, Peygamberler ve veliler öldükten sonra da kendileriyle tevessül, istigase olunur. Peygamberler ölünce mucizeleri bitmez. Veliler ölünce de kerametleri kesilmez. Peygamberlerin mezarda diri olduklarını, namaz kıldıklarını, hac yaptıklarını hadis-i şerifler açıkça bildirmektedir. Şehitlerin de diri oldukları, kafirlerle harp ederken yardım ettikleri bilinmektedir. Hülasatül Kelam kitabında deniyor ki, tevessül, istigase ve teveccüh hep aynı şey demektir. Hepsi caizdir. Bir hadis-i şerif meali şöyledir. Kıyamette insanlar önce Adem aleyhisselama istigase edeceklerdir. Hazreti Ömer kıtlık olduğu zaman Peygamber Efendimizin amcası Hazreti Abbas'la tevessül etti. Yani onu vesile ederek Allahü Teala'dan yağmur istedi. Ya Rabbi, kıtlık olduğu zaman Resulullah Efendimizle sana tevessül ederdik. Sen bize yağmur verirdin. Şimdi sana Resulullah Efendimizin amcasıyla tevessül ediyoruz. Bize yağmur ihsan et diye dua edince Allahü Teala onlara yağmur verdi. Asırlardır doğru yolda olan Müslümanlar, Allahü Teala'nın sevgili kullarını vesile ederek dua etmişler. Böylece arzu ve isteklerine kavuşarak sıkıntılardan kurtulmuşlardır. Duanın kabul olması haram lokma yememeye bağlıdır. Buysa ancak Cenab-ı Hakk'ın sevdiklerinde mümkündür. Ölü veya diri Allahü Teala'nın sevdiklerini araya koyarak yapılan dua, onların bereketiyle ve hatırları için kabul olmaktadır. Daha önce yapılmış olan salih amellerle de tevessül yapılır.
Mezhepsizler diyor ki, Allahü Teala'dan başka bir şeyin bir iş yaptığını söyleyen müşrik olur. Mesela filan ilaç ağrıyı kesti. Terörist falancayı öldürdü. Veya Resulullah'ın kabri şerifi yanında veya falanca evliya zatın mezarı yanında Allahü Teala duamı kabul etti diyen müşrik olur. Mecaz nedir? Mezhepsizler mecaz ve istianenin ne demek olduğunu anlayamıyorlar. Bir kimsenin bir işi yaptığını söylemeye, bu söz mecaz olarak söylenmiş olsa da hemen şirk diyorlar. Halbuki Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde bir işin hakiki yapıcısının kendisi olduğunu, mecazi yapıcısının da kullar olduğunu bildirmektedir. Hakiki hakim. Hakiki hakim Allahü Teala'dır. İki ayet-i kerime meali. Hüküm ancak Allah'ındır. Yani hüküm verme yetkisi hakim olan yalnız Allahü Teala'dır. En'am suresi elli yedinci ayeti. Aralarındaki anlaşmazlıklarda seni hakim veya hakem yapmadıkça iman etmiş olmazlar. Nisa suresi altmış beşinci ayeti. Birinci ayeti kerime, hakiki hakimin yalnız Allahü Teala olduğunu bildiriyor. İkinci ayeti kerime ise insana da mecaz olarak hakim denileceğini bildiriyor. İnsanlara mecazen böyle hakim, hakem, hüküm veren gibi şeyler söylemek şirk olmaz. Dirilten ve öldüren. Dirilten ve öldüren yalnız Allahü Teala'dır. Dört ayeti kerime meali şöyledir. Dirilten ve öldüren yalnız O'dur. Yunus suresi elli altıncı ayeti. Ölüm zamanında insanı Allahü Teala öldürüyor. Zümer suresi kırk ikinci ayeti. Öldürmek için vekil yapılmış olan melek sizi öldürüyor. Secde suresi on birinci ayeti. Adem aleyhisselamın oğlu kardeşini öldürdü. Maide suresi otuzuncu ayeti. İlk iki ayette öldürenin Allahü Teala olduğu bildiriliyor. Üçüncü ayeti kerimede insanları bu işle vekil olan meleğin öldürdüğü bildiriliyor. Dördüncü ayette ise bir insanın diğerini öldürdüğü mecaz olarak bildiriliyor. Anarşistler üç polisi öldürdü demek niye şirk olsun ki?
Hastaya şifa veren. Hastalara şifa veren yalnız Allahü Teala'dır. İki ayet-i kerime meali şöyledir. Hasta olduğum zaman bana ancak O, yani Allahü Teala şifa verir. Şuara suresi seksen ikinci ayeti. Hazreti İsa diyor ki, Amanın gözünü açarım ve baras illetini iyi ederim ve Allahü Teala'nın izniyle ölüleri diriltirim. Ali İmran suresi kırk dokuzuncu ayeti. Birinci ayet-i kerimede şifa verenin Allahü Teala olduğu bildirilirken, ikinci ayette mecaz olarak İsa aleyhisselamın şifa verdiği bildiriliyor. Hatta ölüleri dirilttiği bildiriliyor. Halbuki yukarıda bildirilen ayeti kerimede öldürüp diriltenin yalnız Allahü Teala olduğu bildirilmişti. Demek ki şifa vermek, diriltmek, mecaz olarak insanlar içinde kullanılabiliyor. Çocuk veren. Evladı da Allahü Teala verir. İbrahim aleyhisselamın, "Ey Rabbim, bana salihlerden bir oğul ihsan et" diye bir evlat istediği Kur'an-ı Kerim'de bildiriliyor. İbrahim aleyhisselamın hanımı Sara validemiz de Allahü Teala'nın çocuk vereceği müjdesini duyunca, olacak şey değil. Ben bir koca karı, bu kocam da bir ihtiyarken çocuk mu doğuracağım? Bu gerçekten şaşılacak bir şey demiştir. Yunus suresi yetmiş ikinci ayeti. Allahü Teala onlara İshak aleyhisselamı vermiştir. En'am suresi seksen dördüncü ayeti. Evladı Allahü Teala verdiği halde Cebrail aleyhisselam Meryem validemize mecaz olarak ben sana temiz bir oğlan vermek için Rabbinin gönderdiği elçiyim dedi. Meryem suresi on dokuzuncu ayeti. Hakiki sahip, gerçek dost. İnsanın hakiki sahibi Allahü Teala'dır. Üç ayeti kerime meali. Allahü Teala iman edenlerin velisi, yani sahibidir. Bekara suresi iki yüz elli yedinci ayeti. Sizin veliniz yani sahibiniz Allah ve Resulüdür. Maide suresi elli altıncı ayeti. Nebi, müminlere kendilerinden daha çok sahiptir. Ahzab suresi altıncı ayeti. Veli kelimesi burada sahip, malik, dost anlamındadır. Birinci ayeti kerimede iman edenlerin sahibinin Allahü Teala olduğu bildiriliyor. Üçüncü ayeti kerimede ise Peygamber Efendimizin de müminlerin sahibi, dostu olduğu bildiriliyor.
Bunlar gibi hakiki yardımcı Allahü Teala'dır. Kullarına da mecaz olarak muin demiştir. Muin, yardım eden, yardımcı demektir. Bir ayet-i kerime meali. İyilikte ve takvada birbirinize yardımcı olun. Maide suresi ikinci ayeti. İnsanların kulu. Mezhepsizler, Allah'tan başkasının kulu diyene, mesela Abdün Nebi, Abdür Resul, peygamberin kulu diyen Müslümanlara müşrik diyorlar. Bazı mezhepsizler de Osmanlılarda insan, Allah'ın değil, padişahın kuluydu. Onun için padişah, halka kullarım derdi. Sultanlık sistemine karşı çıkmak, soylu mücadele vermektir diyorlar. Halbuki bir ayet-i kerime meali şöyledir. Evli olmayan kadınlarınızı, kullarınızdan ve cariyelerinizden salih olanları evlendirin. Nur suresi otuz ikinci ayeti. Ayet-i kerimede görüldüğü gibi, kulların da kulları oluyormuş. Padişahın kulları demenin mahsuru olmadığını bu ayet-i kerime de açıklıyor. Kul kelimesinin köle, hizmetçi anlamı da vardır. Yeniçeri askerlerine de kul denirdi. İnsana Rab denir mi? İnsanların hakiki Rabbi Allahü Teala'dır. Ancak mecaz olarak başkasına da Rab demek caizdir. Yusuf aleyhisselamın padişaha Rab dediği şu ayet-i kerimeyle bildiriliyor. Rabbinin, yani Melik'in, hükümdarın, efendinin yanında beni an ki beni zindandan çıkarsın. Yusuf suresi kırk ikinci ayeti. Rab, ilah manasına geldiği gibi efendi, yetiştiren, terbiye eden anlamlarına da gelir. Mezhepsizler işte böyle kelimeleri kullandı diye Müslümanlara müşrik demekten hiç çekinmiyorlar.